Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamla biz gratis'e gidip ruj aldık. İki tane. Ee, ablam farklı bir tane farklı bir renk aldı. Ben bu rengi aldım çünkü bu renk o kadar güzel ki, bakın rengine. Şimdi çok merak ettiğim için deneyeceğiz. Bakın şöyle bir rengi var. Şimdi sizi boyayacağım ha. Nasıl? Sizi boyadım bu arada arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ay çok fazla şey. Yani ben tamam güzel. Oha parlıyor lan. Şuraya bak. Çok güzel. Ben şuraya soymasını unuttum şu an. Ne yaptım? Çantamı boyayacağım. Bakayım. Her yerini boyadım çantamın. Şimdi tırnağımı boyayacağım. Aa! Güzel bu arada renk o kadar güzel ki. Ben çok beğendim bu arada. Aa, ne oluyor be? Bir anlamadım. Arkadaşlar video bitmek üzere de ben part iki çekebilir miyim? Lütfen arkadaşlar, gerçekten bitiyor şu an. bir, iki, üç.